İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bu ne güzel sürpriz. Hoş geldin Tayyar.
Hoş bulduk. Müsaitsen biraz vaktini alacağım.
Tabii, zevkle. Ne ikram edeyim sana Tayyar?
Teşekkür ederim, bir şey içmeyeceğim. Zerrin, sana bazı haberlerim var Nilüfer'le ilgili.
Gir.
Elif Hanım?
Söyle Hülya.
Rahatsız ettim. Pardon.
Önemli değil.
Zerrin Hanım derhal sizi bekliyor efendim. Aşağıda salondalar.
Geliyorum. Hoş geldin.
Aşk olsun Elif. Sen ne zamandan beri bana yalan söyler oldun?
Ne oldu anneciğim?
Ben sana güvendim. Teslim oldum Nilüfer için.
Neden bahsediyorsun sen anne, anlamadım ben.
Senin işgüzarlığını diyorum. Beni çok hayal kırıklığına uğrattın. Annenizim ben sizin. Benden nasıl saklarsın? Neden benim haberim yok?
Anneciğim ben sana aslında söyleyecektim ama...
Tayyar amcanız fedakarlık yapmış, her şeyi ayarlamış. O olmasa sıkıntıya düşecekmişiz. Gitmiş Tayyar'ın oteline yerleşmiş. Hem de kral suitine. İzin verseydiniz bir teşekkür etseydim. Hayır, o kadar da sordum. Bu kız New York'ta nasıl geçinecek diye. Hallettik anne, hallettik. Siz değil, Tayyar halletmiş.
Tamam Zerrinciğim, büyütme sen de. Olur böyle arada tatsızlıklar.
Hayır, bir de telefonunu kaybetmiş küçük hanım. Sen olmasan sağ salim vardığından haberimiz bile olmayacak.
Onlar bana Ahmet'in emanetleri. Tabii ki elim her daim üzerlerinde olacak.
Neyse, geç oldu, ben kalkayım artık.
Sağ ol her şey için. Biraz daha toparlayalım, Pınar'la seni yemeğe davet etmek istiyorum. Dostları çevremizde görmek bana çok iyi geliyor. Acımı hafifletiyor.
Ne zaman istersen çağır. İşi gücü bırakıp gelirim.
Sağ ol. Seni geçireyim.
Zahmet etme.
Ben seni geçireyim o zaman Tayyar amca.
İyi, peki, peki.
Peki.
Neler oluyor Elif? Nilüfer otele gitmemiş. Oysa şimdiye kadar çoktan şehre inmesi gerekiyordu ya. Şimdi ben de annene bunu söylemeye geldim ama baktım ki annenin otel meselesinden hiç haberi yok. Zaten kadın sarsıldı. Ben de bir şey söyleyemedim tabii. Kızım neler oluyor? Nilüfer nerede? Bir sıkıntı mı var Elif?
Tayyar amca. Nilüfer otele gidemedi. Çünkü
Çünkü
bir arkadaşında kalıyor. Annem de o arkadaşını hiç sevmiyor. Görüşmesini istemiyor. Nilüfer de bizden rica etti, gizledik.
siz gençler var ya siz gençler. Az kaldı yüreğime indiriyordunuz ya. Neyse. Her şeyin yolunda olmasına çok sevindim. Bana bak, sen yine de söyle Nilüfer'e, kafası takılınca Sweet onu bekliyor, tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Bir şey yapmadım ki Elif, niye teşekkür ediyorsun?
Tayyar amca, ben senden son bir iyilik isteyebilir miyim?
Evet.
Bu olay aramızda kalırsa, yani anneme söylemezsen sevinirim.
Tamam. Aramızda kalsın. Hoşça kal.
Güle güle.
Elif sınavı geçti.
Ötmedi ha?
İradesi çelik gibi. Yapacak bizim işi.